Esenlikler. PlayStation 5 kapaklarını sökersek garanti dışı kalır mı diye çok soru gelmiş. Kısa bir özet geçeyim. Yani Sony bu konsolun kapaklarını Lego gibi yapmış. Dilersen sök, tak. Sökünce ne yapılır onları bir kısa göstereceğim. Sol taraftan sökeceğim ikisini de kısa göstereyim. Birincisini zor olsa da çıkarttım da alttakini sökeceğim. Seni de buradan şöyle alalım. Şimdi gelelim olaya. Çıkartıp ne yapabilirsin? SSD'sini takabilirsin buraya. Fan temizliği yaparsın. Onu bir sonraki videoda gösteririm. Bir detaylı evde nasıl temizlersiniz, kendi halinize nasıl temizlersiniz gösteririm. İşte CD okuyucusunu işte dijitalden CD'ye çevirirsiniz. Kısaca adamlar diyor ki sök tak, SSD'ni değiştir, temizliğini yap. O zaten yapmazsan bozulur. Sadece vidaları sökme, garanti dışı kalır. Anakarta giden vidaları. Onun haricinde bu kadar da, hadi selametle.